Hadi çocuklar gelin artık içeriye. İçeriye geçelim, yemek yiyeceğiz hadi.
Tamam. Hadi geçelim bari. Hadi gel bakalım.
Hadi. Yavaş yavaş dikkat edin.
Hmm.
Çadırı siz mi getirdiniz çocuklar?
Yok, biz getirmedik.
Ne var içinde acaba?
Bu ne?
Papıt adam.
Papıt adam.
İnanmıyorum.
Ne oluyor?
Papıt adam girmiş içeriye. Çadırınızı almış.
İnanmıyorum. Ne yapıyorsun? Minel'i bayılttı.
Minel'i bayılttı.
Aa!
İnanmıyorum.
Hayır.
Seni ne yapıyor?
Olamaz.
Ah Toprak. Toprak bantlıyor seni.
Hayır.
Kapıya bantlıyor. İnanmıyorum. Bantladı. Ah. Toprağı bantlıyor. Minel. Ah anneciğim, Minel de baygın.
Patladı beni.
Minel'i bayılttı. Ne yapıyorsun papıt adam çocuklara? Ne yapıyorsun papıt adam? Bırak çocukları, kızımı bırak. Ah, Toprak da ağlıyor. Minel'i bağlıyor. Minel anneciğim.
Ya hayır ya. Of ya.
Çocuklar nasıl kurtulacağınız? Çocuklar. Nasıl kurtulacağınız çocuklar? Çocuklar.
Ho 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 ho.
İnanmıyorum.
Nasıl kurtulacağız?
Ho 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 ho.
Çocuklar örümcek adamı çağırın. Örümcek adamı çağırın.
Örümcek adam! Örümcek adam! Örümcek adam! Örümcek adam! Örümcek adam! Örümcek adam! Örümcek adam!
Kaçıyor. Örümcek adamın geleceğini duydu, kaçtı.
Örümcek adam!
Bağırın çocuklar.
Örümcek adam! Örümcek adam! Örümcek adam!
Geldi çocuklar örümcek adam sizi kurtarmaya.
Bizi kurtarın! Beni kurtar!
Bu papıt gene işi berbat etmiş.
İnanmıyorum.
Kurtarıyor sizi. Toprak kurtuldun anneciğim.
Aa, kurtuldum. Evet. Yuppi, yuppi.
Minel'i de kurtaracak şimdi.
Şimdi Minel'i de kurtarıyor. Aa.
Minel de kurtuldu. Minel de kurtuldu.
Yuppi, yuppi.
Toprak, Toprak papıt adam nereye kaçmıştı onu söyleyin örümcek adama.
Aa, burada içine kaçmıştı.
Nerede bu?
İçine kaçmıştı. Burada. Burada.
Kardeşim şurada. Nerede bu?
Papıt adam çadırın içinde, çadırın içinde.
Burada, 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 burada.
Ah, ah. Çadırı yıktı. Evet, başardık.